Arkadaşlar, sopa bütün mücadele ekipmanlarının anasıdır. Sopanın çok büyük avantajları var. Bunlardan bir tanesi bıçak ya da tabanca gibi geri dönüşümsüz bir unsur değildir. Siz sopayla size saldıran herhangi bir kişiyi rahatlıkla etkisiz hale getirebileceğiniz gibi bir de kontrollü darbe vurma avantajınız var. Yani siz bıçakla saldırdığınız zaman insan bir kanamayla hayatını kaybedebilir. Ya da tabancayla saldırdığınız zaman aynı şekilde, yani saldırı bir tarafa, savunma yapsanız bile, yani zaten saldırı alabildiğine yanlış bir şey de, diyelim ki size bıçaklı bir saldırıyla biri geliyor, siz ona karşı bıçakla karşı hamlede bulunduğunuz zaman maksadını aşan şeylerle karşılaşabilirsiniz. Tabanca zaten dile getirmeye gerek yok ama sopa öyle değil. Sopayla rakibi etkisiz hale getirebileceğiniz gibi <coughs> kontrollü bir hamleyle <coughs> rakibe karşı istendik düzeyde zarar verebilirsiniz. O açıdan sopa çok avantajlı.